Herkese merhabalar. Alkapı'da yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün size hem çok pratik hem çok lezzetli bir tarifim var. Sevenlex'te fırın makarna yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz: bir paket fırın makarna, iki su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peyniri, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı un, iki buçuk su bardağı süt, dört yemek kaşığı tereyağı. Makarnamızı haşlamak için yeteri kadar su, bir tatlı kaşığı tuz kullanacağız. Makarnamızı haşlamak için yeterli kadar suyumuzu koyduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Kaynayan suyumuza bir paket fırın makarnamızı ekliyoruz. Tercihinize bağlı olarak istediğiniz çeşit makarnayı kullanabilirsiniz. Başamel sosumuz için öncelikle dört yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Daha sonrasında üç yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz ve unumuzun kokusu çıkana kadar yavaşça kavuruyoruz. Unun kokusu çıkana kadar kavurduk. İlave olarak bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Biraz daha karıştırdıktan sonra iki buçuk su bardağı sütümüzü ekleyeceğiz. Bu şekilde koyulaşana kadar, kıvam alana kadar karıştırarak pişireceğiz. Evet, sekiz on dakika kadar haşlamış olduğumuz makarnalarımızı süzdük. Başamel sosuyla buluşturduktan sonra Sevenlex'imizi ısıttık, içerisine koyacağız. Üzerine yaklaşık iki su bardağı kadar kaşar ekledikten sonra on dakika kadar pişireceğiz. Yavaş yavaş başamel sosumuzu makarnamız ile buluşturuyoruz. Başamel sosumuzla makarnamızı güzelce harmanladıktan sonra ısıtmış olduğumuz Sevenlex'imizi döküp üzerine iki su bardağı rendelenmiş kaşarı ekledikten sonra yaklaşık on dakika kaşarlar kızarana kadar pişireceğiz. Şu anda Sevenlex'imize döküyoruz makarnamızı. Fırında yapılan makarnadan çok daha lezzetli olacaktır. Bir de bu şekilde deneyin. Kısık ayarda olmasına dikkat edelim. Makarnaları kurutmadan, kaşar peyniri yakmadan yaklaşık iki su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peynirimizi makarnamızın üzerine güzelce yayıyoruz.
Üzerini kapatarak yaklaşık on dakika kaşar peynirler kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, yaklaşık on beş dakika içerisinde makarnamız pişti. Sevenlex'imizi açıyoruz. Evet, Sevenlex'imizde pişirmiş olduğumuz başamel soslu makarnamızı servise alıyoruz. Başamel soslu makarnamız pişti. Sevenlex'te pişirdik. Bu şekilde denerseniz çok daha lezzetli olacaktır. Fırında üzeri kuruyor. Yalnız Sevenlex'te üzeri daha yumuşak oldu. Bir de bu şekilde deneyin. Afiyet olsun. Bu ve bunun gibi tariflerimizi izlemek için Alkapıda Yemek Tarifleri kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.